Ne yapıyorsun? Her... Oğlum bu kulaklık çalışmıyor mu? Evdeyim. Evde. Şunu evet. bir şarjlı yapın da oğlum ya. Sen nasılsın reis, İyi misin? Ya bu şu ana kadar iyiydim de bugüne kadar. Ya bizimki ne yapıyor? Ya ben de bugün ee, <laughs> şaşırdım ben de vallahi ne bileyim ben ya ben de anlamadım ki burada çok sıkıştırdılar onu. Yani senin ya, ne anladım. Abi anladım sıkıştırdılar ilk gün açıklama yaptı suç örgütü lideri diye. Işte, tamam, e şey de yaptı. Bizim arkadaşımız bizim bir arkadaşımız dedi ya üstüne geliyorlar böyle hani kusura bakma çok bir şey söyleyecek. Ya ama o pislik oldu mu abi ya? Onu ağzından kaçırdı sanıyorum yani. Abi hani, tweet yazmış ya söz değil şey, ki. Onu ağzından kaçırdı reis. Ben onu bugün eee hatta e, ana dablamba'larla konuştuk. Ahmet Ahmet kim? Hamid abi onun yardımcısı beraber onunla. Diyor ki onun, onun olmaması mümkün değil yani onu bir şey yapmaz diyor ama ağzından mı kaçırdın nasıl yaptıysa bilmiyorum. Bayrama gelecek dedim. Bakan şey. yardımcısı mı Ahmet Bey abi? Yok yok onun yani beraber onunla beraber burada abi. başka yardımcıydı. Şimdi emekli oldu onunla beraber onun işlerine ne boy yaptı. Abi bir Ankara'ya git sen bu işi toparla biz bu adamı güvenliyoruz bu adamı yüzünden abi biz bu kadar şey yaptık. Ona Bu yazıyordu. Gelecek. Bütün onun düşmanlarını diskalifiye ettik abi. Evet, evet. Ben burada çok şey üzerine geldiler ama sanıyorum... Abi pislik sanmıştım. olur mu ama? Bizim kız çocuklarımız var. Okula gidiyor o çocuklar. Abi arkadaşlara pisliğin oğlu diyecekler. Tam suç örgütü ya. falan anladık da abi o... Onu ben konuşacağım ondan da orada onu ben nasıl öyle bir şey söyledi ben de ona şaşırdım. Yani böyle bir... Babasıyla Öyle Hasan gibi. abiyle konuşsana abi. Bu, Hasan nedir? Abi, Hasan abi hasta. Hasan abi yürüyemiyor ya. Çok rahatsız Hasan abi ya. Yarın da bir gün o gelir buraya zaten. Ben görüşeceğim ama. Leyman şey. Bey ya da sen Ankara'ya git ne zaman gelecek? Ankara değil ki o şimdi şey de. bugün yarın gelir tahmin ediyorum. Ya yarın ya bir gün gelir o. Babasını bakma ya amcası da komada babası da rahatsız. Abi bizim Berat Bey olan şeyimiz onun için biliyorsun da abi. Biliyorum biliyorum abi bilmez miyim zaten o da burada da çok üzerine geldi. Onun öyle bir şey yazmasından ben de hayret ettim yani. Bu, bu kadar kendini taşıyan bir adam onu nasıl öyle bir kelime kullandım şaşırdım ben de ya. Hatta bugün ben fazla şey yapmak istemedim bugün. Dedi ben Ahmet Bey bir bekle bayrama gelecek konuşuruz dedim. Tamam dedim. Anlattım ben de bu sistem sistemini onlara yaptım ama ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Nasıl öyle bir şey boşluğa düştü ya. Bu eniştesi bir var, şey. var ya onu bir aradım. Onunla konuşacaktım. Varis babaya dedim ya şunu bir bul dedim. O... Şeyle attı eniştesiyle mi? He <laughs> he o çocuğu şarkıcı olan vardı ya ben yardımcı olmuştum. Ona diyecektim sen bir git konuş ya bu nedir bu niye böyle yapıyor diye. Ya şey ben de şaşırdım ya, ya bunu. abi bu adamın <laughs> gençliğinden beri bizim emeğimiz var da abi onda ya e bizi nasıl abi. böyle bir de bir de biz sen bu ağara karşı zaten şey yaptın biz oraya altı ay nöbet tuttuk orada ya bir şey değil de ya, ya, ya bunu sok yani ben böyle bir şey nasıl yaptı ben onu hayret ettim ya sen bari dedin mi böyle böyle, böyle e, ben dedim şey onu bir söyle o da şey yapmış ya Süleyman Bey şey demiş, kimseyle konuşma demiş. O da korkudan herhalde yalan söyledi. Hmm, ona, da, bile, ona bile da o kadar bile. iyiliğimiz bu. Biliyorum ya, bunun böyle bir şey nasıl der? Babasından zaten babasından o şey yapmaz. Babası böyle bir şeye de müsaade etmez zaten. Şimdi babası seni sever Allah için yani. Ya Bakti Hasan ama, abiyle abi bir senin orada da 29 sene mi oldu? Kaç sene? 91'di evet, da. İlçe evet, başkanıydı evet. babası o zaman. 30 evet. sene oldu neredeyse. 29... Biliyorum. Onda ayrı bir sevgisi varsa Hasan abin. Ee, ama bu nasıl böyle bir hata yaptığını da ben anlamış değilim ya. Ben şey düşünüyorum. E, yani yukarıdakinin bastırmasıyla, senin aranı açma maksadıyla mı oldu? Yani ben bunla, böyle bir şey olduğunu düşünüyorum burada çok üzerinde çok aşırı derecede gelin. Abi bir arkadaş beni aradı dedi ya böyle böyle çok üstüne geliyorlar. Bir iki evet, şey evet. abi pislik ne ama ya. İşte tamam o yanlış. E, çocuğumuz şey. okula gidiyor da ufak kız çocuğu abi böyle olur mu ya? Tamam ben onu bir konuşacağım zaten. Bak bunu şey yapacağım. Yarından sonra ya tamam bize yapacağım. iyiliği var, bize dostluk yaptı, cenazede sana söyledi, evet. tamam. Bunların hepsi tamam ama biz de ona dostluk yaptık da abi durup dururken heriflerle düşman olduk ya. Evet. Yani orada ona inandık dedi böyle böyle o yapıyor dedi. Evet. Ya onun zaten o bir şeyle arasının olması mümkün değil. Yani arası ya ağır, ağır değil abi o öbür konuda da biz o bize ne dedi biz ona inandık damat bey evet, konusunda. Evet evet evet. Sen ne yapıyorsun nasıl durumun? abi benim abi? durumum çok iyiydi de bu konudan sonra. Ebiza biz abi bu adama güvendik dönecekti. Yani Nisan'da dönecektik abi. Hiç başka şeyden bir haber gelmedi mi? Hiçbirinden bir itibar... Abi herkes arıyor. Kimseyle görüşmüyor. Hı. Ya bir mücadeleye girdik da abi bu şeref meselesi da çocuğumuza silah doğrulttular da abi karımızın özel eşyalarının odasına girmeye kalktılar da abi. Evimi narkotik köpeğiyle aradılar abi ya, ya böyle namussuzluk olur mu abi ya ya biz senden çok takip ediyoruz burayı buradaki olayları görüyoruz. E ne diyor abi bizim akrabaları ne diyor abi Süleyman Bey'in orada ya hepsi senden, senden haklı görüyorlar yani böyle bir sana bir haksızlık değil. hatta bugün onun çok yakınından görüştüm. Ya diyor ben bize şaşırdık diyor böyle bir şeyin olması. Abi e, gençliğinin ben... ilk yıllarından beri bu kadar emek verdik o bizim dönüş biletimizdi abi. ya. Evet yani bunun böyle olması ben neyse bir bakacağım ben şimdi ona. <laughs> e Berat Bey ile ilgili dur durdur dur dedi durdurduk. Yayınla dedi yayınladık ya böyle bir şey olur mu abi ya? Ya yani, haklısın. Ben onun gerekli şeyini cevabını vereceğim ama sen onun kafana takma, dur bakayım. Bu yakışmadı diye ona. Yakışmadı. 30 senedir sana iyilik yapıyoruz diye, babanla başladık dostluk yapmaya, iyilik evet. yapmaya, sana iyilik yaptık, bu olmadı diye abi de. ya. Kesinlikle ben de, ben seninden çok daha rahatsız oldum ya. Ben acayip, bugünden beri acayip rahatsız oldum. Yani onun öyle şey yapması çok yanlış yani. Ben onu nasıl yaptığını da anlamış değilim ama... Bak, dur, yarın yarından sonra bir bakacağım ona ben. Neticeye zaman. bakayım nasıl oldu, nasıl ağzından böyle bir şey kaçırdı, nasıl yaptı. Var mı orada bir sıkıntı reis? Abi bana sıkıntı önemli değil ya. Bence ne fark eder ömrümüz cezaevinde geçti abi. Bize işkence mi yapacaklar ya? Biz çocukluğumuzdan beri işkence... Bana abi sorun yok ama çocukların kız çocuğum konusundaki hassasiyetimi biliyorsun abi de arkadaşlar kız çocuğumuz için dünyayı ateşe verdik herif bize pislik diyor ya. Böyle olur mu abi ya? Namuslu adam böyle bir şey yapar mı ya? Yapmaz, yapmaz. Vallahi namussuz bu adam ya. Ben onun gereken cevabı vereceğim ona ben. Sen onu... Ya abi sen bu adamın yanında gitmedin mi? Bizim çocuklar gitmedi mi? Sokmuyorlardı illere siz gittiniz de abi 20 evet. küsur senedir emeğimiz var. 30 senedir aileye emeğimiz var ya. Evet. Mehmet Ağar'ın dayısını o zaman yapacaktı şey orada e, başkan yapacaktı onu. Biz orada savaş 6 ay durduk orada. Senden yardım istedik o zaman orada çektirdik onları geri az olmadı oğlum bilmez mi onları ya bana yalvarıyordu böyle ara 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 ya. Ama zaman değiştireyim mi adam ne yapıyor bilmiyorum ki abi. Ya. Ben de şaşırdım ya vallahi ki dünden beri abi. Abi Baba için, bu milletvekilleri için bir mebus şeyi var. Bizim tam Süleyman arkadaş için söylemiş abi onu. Tam ona söylemiş yemin ediyorum ya böyle olmaz abi ya. Bunu mu söylemiş ona? Yok yok neyzen tevhid. <laughs> ya abi tam sende evet. bizim karadenizde. Yok tamam onu biliyorsun neyzen tevhid. Bir şiir yazmış ya. Ya böyle olur mu abi ya? Ya bizim geri dönüş biletimiz de o ya. Bu kadar emeğimiz vardı abi ya. Şimdi... Haklısın. Bu konuda hak veriyorum sana ya. Allah ne isterse olacak abi. Ben sabaha kadar bir düşüneyim. Allah ne isterse olacak. Abi seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol. Ben de öpüyorum. Görüşürüz. Allah Sağ yardımcın Allah. olsun. Sağ olun. Ayrı bayramlar diliyorum. Bu abi. Bak abi sinirlenir ona dalarsam hakkını helal et kusura bakma. Yok yok ben senden çok sinirlendim ben de dalacağım. Ben abi. dalarsam ona kusura bakma Allah'a emanet abi, ol abi öpüyorum seni canım. sağ ol. Tamam, sağ ol. Sağ ol.